Dostlarım selamlar. Tekrardan yeni bir videoya daha hoş geldiniz. A'dan Z'ye serimizin ikinci videosundayız. Ahri videosu. Güzel bir video olmasını diliyorum. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Video hoşunuza gider. Hoşunuza giderse videoya like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarda da önerileriniz, şikayetleriniz varsa istediğiniz şeyler bunları belirtebilirsiniz. Aşağıya Discord kanalımızı bırakıyoruz. Discord kanalımıza gelebilirsiniz. Her türlü oyunları beraber oynayabiliriz.
Mevsimler.
Güzel bir kanal olarak beraber büyüyeceğiz inşallah. Şöyle karşı takım Try, Garen, Akshan, Zed ve Xerath. Zaten bunu görünce bizim arkadaş direkt Rammus aldı.
Desen
Çektim bir de. Tapa çıkalım hemen.
kendi yolunu
Bizim arkadaş direkt Rammus aldı. 4 AD'yi görünce direkt çivilisini falan her şeyini çıkacak herhalde. Bizim adamlara pusu mu kurmaya çalışıyorlar anlamadım. O Zed'in orada ne işi var? Deniyor. Bakalım bakalım.
Tilki gibi çevik.
Evet güzel, hop yavaş yavaş. Üstüme atladı ama bir tane daha vurur, tak diye vurur yani. Kırmızıyı da doldurdu.
Koşalım.
Ha, ne oldu oğlum? Hop şu minyonu alamadık. Onu da alamadık.
Bu orman bizim, ben de vahşiyim.
Atlayacak üstüme. W'm gelmeden ilerlemiyorum adama. W'm geldi mi çünkü hız alabiliyorum. En rahat öyle kesebilirim. Hatta bu 3 olacak şimdi. Evet benim de 3 olmam lazım yoksa
Yanında güvendesin.
o flash atarsın sen şimdi bana.
Bu anı
İşte bu. Ha
Hayat düşündüğünden kısa.
yani. Ne diyeyim ki yani, babaya baksana bak tık tık bak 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 nasıl kaçıyorum bak. Bak bak bak. Geldi sağdan tık tık sıyrıldın ondan. Bak tık tık sola kaçtım bir anda. Yani arkadaşlar.
Baba Gri. Baba Gahri. Şakaya gelmez. Ya. Ha, şurayı hemen şurayı yani.
Sana hazırladım.
Oğlum yanlış yere attık bak skill'i ya. Hop sen bana şimdi oradan bir de W'da şey atarsın ya. Atlarsın kesin. Ben base atayım en iyisi. Şımarmaya gerek yok. Hemen base atalım. Tekiler ne yapıyor? Irelia. Evet oğlum, E'yi koy. Evet, at Q'nu. Oğlum önceki at hemen at. Bir Q at. Bir Q at lan, at da resetlensin ya. Hiç oynamayı bilmiyorlar gerçekten ya. Adam Q'sunu atmadı ya. Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Hop. Oha, Xerath flash. Xerath flash. Xerath flash. Evet, kuleyi kazıyor. Kaz oğlum kaz. Adama 4 levelde plate verdik. Ha şu işe bir bak ya. Neyse, sağlık olsun. Ben birazdan keserim bunu. 30 saniyeye tutuşturum geliyor. Bana tutuştur atılmasını hiç sevmem ama kendim de çok tutuştur atarım. Bu işler böyledir arkadaşlar.
Efsanelerin mirasını taşıyorum.
Ben sana şimdi bunu bilerek yaptım. Benim tutuşturum geldi. Kule altında durabileceğini mi zannediyorsun?
Pişmanlıkla yaşa.
Hayır. Benim hatam ya. Ama Word. Adama 2 wave kaybettirdik derken Garen çıktı olsun. Troy'a 2 wave kaybettirmek bayağı güzel bir şey. Orada kuleden hit yiyeceğimi düşünmedim. Kulenin açısına bakmadım. Yoksa gayet güzel olacaktı. Yani bayağı worth olacak. Ama yine worth. Adama güzel minyon kaybettirdik. Minyonlarımızı eşitlemiş olduk bu sayede.
Diyorum.
Botta durumlar nasıl? Akşam 2 kilo var ama bizim Rammus bir tık kasarsa bence hiç sıkıntı olmayacak. Abi dolaşıyor. Topa gidelim de şu adamı bir daha keselim.
Ama
Hop burada bu arkadaş. Lane'i itmeyeceğim. Zaten 6 level olacağım şimdi. Her türlü kaçarım bundan. Bunun beni yakalama olasılığı daha neredeyse yok yani.
kaybolmadın. Sadece geziniyorum.
Aa, Rammus geliyor bana.
Tilki gibi çevik.
Tilkiden kaçamazsın.
Yani. Hop. Aa, kimin yanında kaçtı. Aa. Nasıl bir eziklik bu? Allah Allah. Neyse. Ben güzel plate'lerimizi alalım da.
Koşalım.
Minyonları da öldürtelim şöyle. Hop. Oh. Çok güzel oldu bu. Senin skill'ler yok şimdi, ne yapacaksın?
Görmek istediğim
Ayvayı yedin şimdi sen. Bir tane fat. Buradan bilmiyorum. Buradaysa ultisi yokken hemen bir mahvedebilirim onu çünkü tutuşturum geldi. Kule altında mı bekliyorsun lan? Oğlum ezik misin ya?
Beni bırak.
Oo, tutuştur bile atamadık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yani Garen'in geleceğini zannetmiyorum, o yüzden
Ta kendini.
yani şey basmak istemiyorum. Peksimetlerimi. Hemen buraya atıp peksimetlerimi basayım, ben bu adamı bir daha keserim benim çünkü ultim geldi.
Karnı doyanın ruhu da doyar.
Garen.
Olanların keyifli olacak. Çok heyecanlı.
Oo.
Seviyorum.
Aa! Yes.
Gibi çevik.
Ya ama Akshan ya. Ya ama ya. Lan adam pazara yollamıştık, ne güzeldi. Bizim Irelia'nın kötü olduğunu unuttum. Ya 3 3 7 bir akşam varmış. Hadi Beyzat da bari. Kestin onu. Aa! Oo!
İrelia sakın video izleyip şeye gelme ha Discord'da falan. W'nu bas, W'nu bas. Video izleyip falan sakın Discord'a gelme. Seni gidi leş.
Seni unutmayacağım.
Leşkan seni. Botta ne var? Güzel. Rammus'umuz çivilisini ve ayakkabısını çıkmış. Bu Rammus'a daha kimse bir şey yapamadı Allah'tan başka. Şimdi harcayacaklar. Onu da harcarlar. O senin onunla onu kesmesi çok kolay. Oo, bizim takım ne kadar leş. Benim şu an Tryndamere'yi de kesmem çok kolay olacak. Yani biraz uzun sürecek, adamın ultisi falan var. Kaçar gider gelir de.
Burada doğa çok
Şey süreceğini zannetmiyorum yani. Of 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 of. Bak şimdi yine benim şeyler geldi, skill'ler. Ne yapacaksın sen şimdi? Nane yedin sen.
Yarım ve yarım. Her halimi seviyorum.
Oğlum base atma lan. O kadar minyon kaybedeceğim. Base atma ha. Gel bakayım. Evet.
Daha önce ayrılmalıydım. Özgürlük.
Yes. Çok güzel. Ultin yok. Flash'ın var mı? Büyük ihtimal flash'ın var. Sen bir daha gel bakayım. Ben seni bir tur daha bir eriteyim şurada. Devam devam. Aşağıda ne oluyor? Hemen Irelia'yı izliyoruz. Rammus. Yani Akshan o kadar güçlü. Bir saattir savaşıyorlar orada. İzliyorum minimap'ten.
Başlayalım mı?
Sırf adam Rammus olduğu için Rammus'u kesemiyor.
Değilsin.
Kim var? Geliyorum.
Çok çabuk.
Onu yani ben alsam o kill'i ne olurdu yani.
Saklı mı olacağım?
Aha Z. Zed'le onları uğraşsın, ben mi uğraşacağım? Herkese ben mi uğraşacağım? Şunu şuraya koyayım. Güzel. Ne? Tryndamere nereye?
Türklerin şarkısını seviyorum.
<laughs> Bak yazık lan. Benim char fazla vuruyor ya.
İyi geldi.
Hop tak. Evet, Irelia'ya ne oluyor? Bu değil Irelia bu. Nereye gittin oğlum?
Öldü. <laughs> Yes, yes.
Biraz alçaltma.
Oynamayı bileceksin abisi. Oynamayı bileceksin. Hop hop. Yine bizim para çoğaldı. Neyse gidelim, item bitirir, ayakkabı falan bitirir, öyle geliriz. Şunlar ölsün orada. Hop, kule aldık.
Şu işi
Hop şunu da aldık. Şurada da base'i koyduk.
Merak etmeyin.
İtem alamayacağız ama ayakkabıyı alalım. Yarı item bitirelim.
İşte geliyorum.
Ne oldu? Öldürebileceğini zannetmiyorum.
İşte
Nereye Akshan?
geldim.
Nereye oğlum? Lan tam değmesi lazımdı lan. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Şurada şurada. Aa buradaymış lan. Hadi ultin ne kadar? Oğlum. VP bro. Benim biraz hatam. Evet, Rammus'u izliyoruz. Evet. Bizim Kai'Sa biraz eşek herhalde ya. Hiçbir şey dodge'layamıyor. Rammus'umuza aferin. Buna ne oluyor? Ölme oğlum, ona ölme ya. Onu o kadar kestim, ölme ya. Hayır ölme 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 ölme. Çok iyi. Hadi. Öldü ama senin onu kesinlikle öldürür. Evet. Öldürdü. Evet. Çok güzel. Akşam olduğu için ben de bunu alıyorum.
Hayat.
Şunu da alayım. Ben yanlış. Bir tık dolaşalım. Bir tık roamlayalım bakalım. Nasıl olacak öyle olunca. İşte bu. Adam bu kadar vuracağını düşünmedim. Biraz korktum. Açıkçası korkmadım değil de. Yani bu kadar fazla vurmaması lazımdı. Gerçi ben adamı hiç vuramadım. O ne yapıyor lan? Vay fındığa bak. Aynen. Evet. Yani ben İstanbul'da oturuyorum. Adam bana şeyden Ankara'dan ulti attı. Aynen. Şuradan şuradan şuraya ulti. Evet. Çok iyi. Kapatacağım, vuracağım. Şimdi bu düzeltip geri yollasınlar oyunu bana ya. Allah Allah, bozuk oyun ya.
Neyse, sağlık olsun diyelim. Yapacak da bir şey yok. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Yine bir FF faciası. Olur öyle. Güzel top diff koyduk diyelim. Buraya kadar izleyenler varsa hepinize çok teşekkür ediyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Önerilerinizi, şikayetlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz ve Discord kanalımızın linkini aşağıya paylaşıyorum. Discord kanalımıza gelebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sağ olun.